Atış kullanıldı. Galatasaray kalesinde tehlike var. Bir türlü uzaklaştıramıyor. Cüneyt uzaklaştırdı. Arif ortasını yapabilecek mi? Top dışarı gidiyor. Korner. Atış kullanılıyor. Raşit yükseliyor. Kafa ve top ağlarda. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Adnan kovalıyor kendisini. İsmail de yanında. Ve bir tehlike Galatasaray kalesinde. Büyük Turgut. Gol durumu, şut ve gol. Orduspor beraberliği yakalıyor. Orduspor atağı ve Galatasaray kalesinde bir tehlike daha. Mahmut aşırtma vuruş, top filelere gidiyor ve Orduspor'un ikinci golü. Orduspor 2, Galatasaray 1. Şu anda Galatasaray atağı başlıyor sayın seyirciler. Erhan şut durumunda pasını verdi Erdal. Atıyor şutunu ve nefis bir gol. Nefis bir gol. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Dakika 38. Orduspor 2, Galatasaray 2. Evet. Şu anda Galatasaray'ın serbest vuruşu var. Atış kullanılıyor. Bir kafa vuruşu. Direkten dönüyor. İkinci kafa vuruşu. Gol. Galatasaray 3-2 öne geçiyor. Evet sayın seyirciler, karşılaşmanın 20. dakikasına kadar durgun bir oyun vardı. 20. dakikada Raşit'le ilk gol geldi 21. dakikada. Daha sonra 22. dakikada Sinan, 30. dakikada Mahmut, 38. dakikada Erdal ve 40. dakikada da Cüneyt'in golüyle golleri vardı ve şu anda da Talat Tokat ilk yarının bittiğini ilan ediyor. Sayın seyirciler, Galatasaray Orduspor karşılaşmasının ikinci yarısı başladı.
Mahmud'un ortası Simovic. Evet, Simovic bu pozisyonda başarılı. Atış kullanılmıyor. Şimdi kullanıldı. Erdal. Erdal. Erdal kaleci üstüne Erdal. Top dışarıda. Son derece ilginç bir görüntüydü ama daha önce Talat Tokat ikinci harekette Erdal'ın faul yaptığını işaret ediyor. Rakibinden sıyrıldı Erkan. Erkan ortalıyor Erdal. Son derece güç durumdaydı ama daha önce Orduspor savunması topu dışarı gönderiyor. Atış kullanıldı. Galatasaray kalesi Güven ortalıyor, kafa vuruşu, top yandan dışarıda. Evet, Ordusporlar bir köşe vuruşu kullanacak. Köşe vuruşunu Ordusporlar kullandı ancak sonuç gelmiyor. Salih, Uğur şut durumunda, şut üstten out. Erkan bir anda boş bir alan önünde Erkan. Erkan şut atma düşüncesinde atıyor. Hüsnü ikinci hamle arkadaşıyla birlikte kontrol ediyor topu.